Şimdi isterseniz gelin ana konumuza bir dönüş yapalım. Ana konumuz neydi? Elektrikli otomobiller. Şimdi sizlerle birlikte bir elektrikli otomobil turuna çıkacağız. Ama onun öncesinde Türkiye'de ve dünyada elektrikli otomobiller ne noktaya geldi? Acaba kaç adet satılıyor? Satışlarında büyüme var mı? Hangi yıl ne kadar satılacak? Bunları bir araştıralım. Kim araştırsın? Bizler için sesli asistanımız Guru araştırsın. Hemen Guru'ya buradan soralım. Guru, elektrikli otomobillerin şu anda Türkiye'de ve dünyadaki yeri nerede?
Elektrikli araçlar geleceğin ta kendisi Ahmetcan. Aslında bugüne baktığımızda bile elektrikli araçların yükselişini görebiliyoruz. Yapılan araştırmalara göre iki bin yirmi yılında iki nokta bir milyon adet elektrikli araç satışı gerçekleştirildi. En ilginç örnekse Norveç'ten geldi. Norveç'te satılan her iki araçtan biri artık elektrikli. Türkiye'de ise elektrikli araç satışları her geçen dönem artıyor. Otomotiv Distribütörleri Derneği'nden paylaşılan verilere göre geçen yıl yüz on altı adet elektrikli ve hibrit otomobil satışı gerçekleştirildi. Bu sayının iki bin yirmi birde hem dünyada hem de Türkiye'de katlanarak sürmesi bekleniyor. Bu arada otomotiv devlerinin yanı sıra teknoloji şirketleri de elektrikli otomobiller için kolları sıvamış durumda. Sony Vision S adındaki modeli tanıtırken Apple ise elektrikli bir araç modeli için çalışmalarına devam ediyor. Kısaca yakın gelecekte elektrikli otomobiller alanında heyecan dolu bir döneme giriyoruz.
Şimdi sizlerle birlikte bir İstanbul turuna çıktık. Tabii ki bu İstanbul turumuza yeni nesil bir araç eşlik ediyor. Elektrikli, daha doğrusu hibrit bir araç eşlik ediyor. Yani hem elektrikli motoru var hem de içten yanmalı bir motoru var. Şimdi hep birlikte İstanbul'a böyle kısa bir tur atacağız. Ama ben bu araçlardan da size bahsetmek istiyorum. Artık gerçekten elektrikli araçlar bugünün ve geleceğin en önemli araçlarından bir tanesi olacak. Çünkü belki bundan sonraki aracınız bir benzinli araç veya dizel araç olmayacak. Yani fosil yakıtın kullandığı bir araç olmayacak. Bundan sonraki aracınız artık elektrikli araçlar olacak. Ve Türkiye'de de her geçen gün sayıları artıyor. Hatta birçok Avrupa ülkesinde elektrikli araçlar birinci sıraya oturmaya başladı. Artık en fazla satılan araçlar elektrikli araçlar. Bu yüzden de bizim ilgimizi çekti. Peki Türkiye'de elektrikli araç kullanmak nasıl bir deneyim sunuyor? Çünkü elektrikli araçların yakıtı artık elektrik. Bunları şarj etmeniz gerekiyor. Bir şarj istasyonuna ihtiyacınız var. Bu yüzden biz de sizlerle birlikte bir tura çıktık. Birazdan aracımızı şarj edeceğiz. Nasıl bir deneyim sunuyor, kaç dakikada şarj ediyor hepsini konuşacağız. Şimdi isterseniz kısa bir tur atalım. Ondan sonra en yakın şarj istasyonu neredeymiş ona bir bakalım. Ona baktıktan sonra da hemen gidelim aracımızı şarj edelim.
Şimdi aracımı sağa çektim ve aracımı nerede şarj edeceğim ona bakacağım. Enerjisa'nın e-Şarj adında bir iştiraki var. Bu iştirakin şarj istasyonlarını kullanacağım. Akıllı telefonuma uygulamasını indirdim. Hemen uygulamayı açıyorum. Uygulamayı açtıktan sonra karşıma bir harita çıkıyor. Bu harita üzerinde en yakın şarj istasyonu nerede onu görüntüleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu şarj istasyonlarının tipi ne? Yani hızlı şarj mı yoksa normal şarj mı yine görebiliyorsunuz. Ve aynı zamanda o şarj istasyonunun uygunluk durumunu da görebiliyorsunuz. Yani şu anda orada şarj eden bir araç var mı yok mu? Ona bakacağız. Bu arada şu bilgiyi de paylaşmak istiyorum. Türkiye çapında dört yüz soket noktası var. Yani neredeyse artık bir benzin istasyonu ağa kadar bu araçlar içinde şarj istasyonları bulunuyor. O yüzden de şimdi ben hemen bakacağım en yakın neredeymiş. Mesela şu anda bir A V M'de görünüyor. Ben buraya diyeceğim ki şimdi navigasyon diyeceğim. Ee, rota çiz diyeceğim. Ve şimdi bize bir rota çizdi. Ve şimdi biz de oraya gidelim. Hemen aracımızı şarja takalım. Bakalım nasıl bir deneyim sunacak, hep birlikte göreceğiz.
Yeah, you messed up. Now I don't wanna talk no more. Hey, 'cause you're out of love. Oh, you can knock it on the window.
Şimdi elektrikli araç şarj noktasına geldim. Bagajdan şarj etmek için kablomu alacağım. Hemen bagaja gideyim. Böyle bir kablosu var. Bagajı kapatalım. Genelde otomobillerde depo kapağı arka tarafta olur. Elektrikli araçlarda ise ön tarafta. Şurada şöyle bir kapak var. Şimdi şunu da açayım. Heh. Aracı taktım. Burada bir ışık yandı. Şimdi arkaya doğru gideceğiz. Araca taktık. Şimdi istasyona takacağız diğer ucunu. Şöyle e, söyleyeyim size, burada üç farklı giriş görüyorsunuz. Eskiden akıllı telefonlarda vardı, cep telefonlarında vardı. İnce uçlu şarj, kalın uçlu şarj gibi farklı seçenekler vardı. Burada da benzer bir durum var. E, ama buradaki durum hızlı şarj veya normal şarj olarak ikiye ayrılıyor. Mesela burada C C S diye bir girişi var. Bu C C S hızlı şarj. Yarım saatte yüzde seksen aracınızın bataryasını doldurabiliyor. Ama benim aracım A C şarjla uyumlu. Yani normal hızda şarj edecek. Bu tarafı açıyoruz şimdi ve buraya da yerleştirdikten sonra tek bir işlem daha kaldı. O da artık kartımızı okutacağız ve şarj etmeye başlayacağız. Şimdi burada kart okutma noktası var.
Şimdi kartımı okutacağım. Bir kredi kartı gibi düşünebilirsiniz ama bu markaya özel bir kart bu. Geliyorum, okutuyorum. Burada güç seçeneğini soruyor bize. A C var. Yani ben zaten A C'ye bağladım. A C'yi seçeceğim. Şuradaki tuşa basacağım. Ondan sonra kablomuzu taktık. Şu anda başlata bastığımda araç şarj olmaya başlayacak. Şu anda başladı. Aracım şimdi şarj oluyor. İşte gördüğünüz gibi aracımı şarja taktım. Saniyeler içinde. İki kabloyu taktım, kartımı okuttum. Aracım şarj olmaya başladı. Aracım şarj olurken isterseniz gelin bu yeni trendleri Enerjisa Enerji Yönetim Kurulu Başkanı ve Sabancı Holding Enerji Grubu Başkanı Kıvanç Bey'le bir konuşalım. Bakalım burada ne gibi gelişmeler oluyor? Hepsini kendisiyle konuşacağız. Hemen kendisinin yanına gidiyoruz. Merhabalar Kıvanç Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Kıvanç Bey, biraz önce izleyicilerimizle çok güzel bir deneyim yaşadık. Şimdi ben buradan da e, zaten yola çıkarak bir enerji sektörünü de aslında konuşmak istiyorum. Çünkü siz şu anda on dört farklı şehirde yirmi bir milyon kullanıcıya hizmet veriyorsunuz.
Memnuniyetle.
Şimdi ben önce şunu sormak istiyorum Kıvanç Bey. E, bu, bu alandaki trendler neler? Enerji sektöründe neler oluyor sizin açınızdan? Bize biraz anlatabilir misiniz?
Enerji sektöründeki trendler bu D'ler e, çok kullanılıyor. Yani bunlardan bir tanesi esasında dekarbonizasyon, İngilizceden alıntı. Enerji sektörünün çevreye olan etkisinin hı hı. tamamen azaltılmasına yönelik dünyadaki trend en baş temel e, trendtir. E, ikincisi ise dağıtık. Yani İngilizce esasında distributed'dan geliyor. Hı hı. Enerjinin artık büyük santrallerden ziyade tüketicilerin tesislerinde, evlerinde, fabrikalarında üretilmesi ve bunun daha çok yenilenebilir enerjiyle olması. E, üçüncü trend ise dijitalleşme. Yani enerjinin üretiminden iletimine, dağıtımına ve müşteriye değdiği noktaya kadar ki sistemdeki dijitalleşme. Bunun üzerine iki tane daha D eklenmiş. Deregülasyon, yani bugünkü düzenlemelerin daha az bürokrasiyle, daha hızlı ve yeniliğe, e, inovasyona yönelik olması ve bir tanesi de demokratikleşme. E, bu ne demek? Daha çok oyuncunun olduğu, giriş bariyerlerinin azaldığı, azaldığı rekabetçi bir e, piyasa oluşması.
Evet.
E, Türkiye'de bu trendlerden doğal olarak etkileniyor.
Hı hı.
Yani bizdeki değişim de yenilenebilire daha çok dönüşen, verimliliği esas alan ve teknolojiyi odağına alan bir strateji belgemiz var. Bugün bütün üniversiteler ve sivil toplum kuruluşları da bu konuda kafa yoruyorlar. Ve biz de bu doğrultuda yenilenebilir ve verim, e, verimliliği odağına almış bir şirket olarak esasında enerji alanında depolama ve e-mobilite gibi esasında insan hayatını daha iyi, müşterilere daha iyi servisi sunabileceğimiz ve yeni nesillere daha iyi bir gelecek bırakabileceğimiz bir dünya üzerinde çalışıyoruz.
Evet. Kıvanç Bey, e-mobilite demişken gerçekten son dönemlerin en önemli konularından bir tanesi. Şirket olarak nasıl bakıyorsunuz bu alana, e-mobilite alanına ve neler yapıyorsunuz?
E, bu konuya bakış noktamız bizim Türkiye'nin en büyük elektrik dağıtım şebekesini yönetmemizden geldi.
Çünkü elektrikli araçlar şarj istasyonları şebekeleri mevcut elektrik dağıtım şebekelerine bir şekilde entegre olacaklardı. iki bin on sekizden bugüne kadar da istasyon sayısını iki buçuk misline çıkarttık. Bugün halka açık alanlarda dört yüze yakın istasyon var. Münferit bireysel olarak tesislere, kişilerin evlerine kurduğumuzda iki bin tane istasyon var. Bizim burada ortaya koymak istediğimiz, yani vizyonumuz, Türkiye'nin en hızlı elektrikli araçlar şarj şebekesini yaratmak. Bizim de Sabancı topluluğu olarak sürdürülebilir bir yaşam için öncü girişimlerimizle faaliyetlerimizi yapmak gibi bir misyonumuz var. Esasında ben sürdürülebilirliği, yani bu topraklardan aldığımızı bu topraklara vermek olarak tanımlıyorum. Bu topraklarla sadece Türkiye'yi değil, bütün esasında dünyayı da kastediyorum.
Kesinlikle. Evet.
Ve bugün şunu da sorabilirsiniz. Bu elektrikli araç araçlar doğaya gerçekten istenilen faydayı veriyor mu? Bugün bu araçları şarj eden elektrik yine kon-, konvansiyonel yöntemlerle, hidrokarbonlarla mı üretiliyor? Bu sistemin yenilenebilir yeşil enerjiyle de desteklenmesi lazım. Yani bunun arkasında yeşil enerji olmasını sağlamamız ve bunu daha yaygınlaştırmamız lazım.
Kesinlikle.
Bu yüzden biz istasyonlarımızda bugün yüzde yüz yeşil enerji sertifikası aldık.
Ha, öyle mi?
Evet.
Ha, bu istasyonlarda yüzde yüz yeşil enerji sertifikası var.
Biz bunu garanti altına almak istiyoruz ki çünkü bu aracı şarj eden elektrik yenilenebilir enerjiden gelsin.
Evet.
Böylece bütün sistemdeki güvenilirliği, o yeşil enerjinin yaygınlığını kontrol altına alabiliriz. E-şarjla hedeflerimiz doğrultusuna gidersek iki bin otuz yılında iki buçuk milyon ton karbon eşdeğeri ayak izini yok edebileceğimizi iddia ediyoruz.
Çok önemli bir rakam.
Kesinlikle.
Şimdi e, Kıvanç Bey, siz buradaki geleceği nasıl görüyorsunuz? Şu anda elektrikli araçlar yeterli sayıda mı? Gelecekte bu rakamlar kaça kadar çıkacak sizce?
Bir kere öncelikle elektrikli araçlarla elektrikli araç şarj şebekeleri beraber büyüyecekler.
Evet.
Birbirlerini beraber destekleyecekler. Ve bunun tabii elektrikli araçların büyümesinin eksponansiyel olduğunu da görüyorsunuz. Yani iki bin on yılında on yedi bin araçtan bugün on milyon araca dünyada ulaşılmış. Yani her sene iki mislinin üzerine koyarak büyümüş.
Evet.
Türkiye'de iki bin otuz yılında araç satışlarının, yıllık araç satışlarının yüzde otuzunun elektrikli araç olarak satılacağı yönünde öngörüler de var.
Evet.
Bu da o gün Türkiye'de bir milyona yakın şarj ünitesi gereğini ortaya çıkartıyor. Ve bir de bunun üzerine Hafif ve ağır ticari araçları ilave edin. Sadece binek araçlar değil.
Tabii ki.
Traktörleri, hatta deniz taşıtlarını ve hatta hatta demiryolu taşımacılığını eklediğimizde esasında Türkiye'de e-mobilitenin çok hızlı gelişeceğini ve burada hem yerli komponent ürünü hem istihdam anlamında da büyük katma değer sağlanabileceğini söyleyebiliriz.
Evet, kesinlikle. Kıvanç Bey, çok teşekkür ederiz. Programımıza katıldınız.
Ben teşekkür ederim.
Bizi bu gelecekle tanıştırdınız aslında bir bakıma. Ee, biz de hayal kurmuş olduk. Umarım bunlar en kısa zamanda hayatımıza girer.
Hayalleri gerçekleştireceğiz hep beraber.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Sağ olun.